Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut. Buyurun Sayın Barut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Halkların Demokratik Partisi'nin sunduğu mevsimlik tarım işçilerinin sorunlarının araştırılması üzerine partimiz adına söz almış bulunmaktayım. Ezilenlerin gürleyen sesi büyük ozanımız Ahmet Arif mevsimlik tarım işçileri için şöyle bahseder. Çukurovam, kundağımız, kefen bezimiz, kanı esmer, yüzü ak, sıcağında sabır taşı çatlar, çatlamaz ırgadın yüreği diye haykırır. Tarımsal üretimin en temel ayağını oluşturan kuşkusuz bin bir zorluğa inat, kıymetli çiftçilerimiz ve alın teriyle toprağı sulayan yiğit tarım işçilerimiz oluşturuyor. Yaşamın vazgeçilmez gıda ülkemizin dört bir yanına maliyetlerin altında ezilen, perişan olan çiftçilerimizle fedakar tarım işçilerimiz sayesinde sofralarımıza kadar geliyor. Tarım işçilerimiz sürekli olarak çalışma ve yaşam zorlukları, trafik kazaları, okula gidemeyen çocuklar ile gündeme gelmektedir. Ancak salgınla birlikte tarım işçilerinin sorunlarının çözüleceği yerde habire sorunları derinleşiyor. Yapılan bazı çalışmalara da rağmen iktidar bir türlü tarım işçilerinin sorununu çözmüyor, burun kıvırıyor. Fedakar ve cefakar tarım işçilerinin sorunlarını kısaca maddeler halinde özetlersek, ulaşım. Bu insanlarımızın can güvenlikleri yok sayılıp trafik kuralları da alt üst edilerek açık ve kapalı araçlarda adeta balık istifi gibi doldurularak işe götürülüyor. Günlük 88 lira yevmiyeye çalışan bu işçiler günde 88 defa hayati tehlike yaşıyor. İnsan olmayan kölelik düzenini anımsatan bu vahşi tablonun muhakkak değişmesi gerekiyor. Aynı zamanda Covid virüsü için de çok tehlike oluşturuyor. Barınma ve beslenme, kara kışa, sarı sıcağa rağmen %80'i çadırlarda ve konteynerlarda yaşıyorlar. Tozlarda, topraklarda, çamurlarda insanca yaşam koşullarından uzak bir geçim derdinde olan tarım işçileri bizlerden, yani meclisimizden bir çözüm bekliyor. Mevsimlik tarım işçilerimizin kalıcı bir insan onuruna yakışır bir şekilde beslenme sorununu çözmeliyiz. Sağlık ve sosyal güvence, barınma ve beslenme koşulları da hiç uygun olmayan tarım işçileri Özellikle bulaşıcı ve salgın hastalıkları riski yüksek ve hiçbir güvencesi, sosyal hakları olmamaktadır. Çok düşük ücretlerle çalışmaktadırlar. Hastanelerden uzak, sosyal yaşamın dışında hayata tutunmaya gayret etmektedirler. En temel insani haklardan ve sosyal güvence ve sağlık haklarına bu insanlar kavuşturulmalıdır. Eğitim ise mevsimlik tarım işçilerimizin çocukları okul döneminde yollara düşmekte.
Buyurun toparlayın.
Eğitim ve öğretimden uzak kalmaktadır. Kendileri ve çocukları eğitsel kültürel faaliyetlerden yararlanamamaktadır. Tarım işçilerimizin ulaşım, barınma, sosyal güvenlik, eğitim, sağlık, sosyoekonomik konularda mağduriyetlerinin giderilmesi ve sosyal devletin gereği yapılmalıdır. Sosyal devlet anlayışına uymayan bu tablodan kurtulmalıyız. Koronavirüs salgını nedeniyle birlikte yaşamaları daha da büyük risk altında olan bu mevsimlik tarım işçileri için herkesi sorumluluk duygusuyla harekete geçmeye çağırıyoruz. Verilmiş olan grup önerisini de destekliyoruz. Teşekkür ederim.